Kraliçe güzel bir kalede yaşıyordu. Hayalini kurduğu bir kızı vardı. Çocuğun siyah saçlı ve beyaz tenli. Bu nedenle ona Pamuk Prenses adını verdiler. Kraliçe yakında öldü. Kral uzun süre yas tutmadı. Bir yıl sonra saraya yeni bir kraliçe getirdi. Güzeldi ama kızgındı. Kadın yanında sihirli bir ayna getirdi. Her gün onun içindeki yansımasına hayran kaldı ve ona aynı soruyu sordu. Dünyanın en güzel kim? Ayna her zaman sadece gerçeği söylemiştir. Bu nedenle kraliçenin güzelliğini dürüstçe övdü ve kadın mutlulukla ışıldadı. Pamuk Prenses büyüdü ve her yıl güzelliği daha da parladı. Ve şimdi bir kez daha aynaya konuşurken kraliçe yanıt olarak şimdi dünyanın en güzel değil, Pamuk Prenses olduğunu duydu. Kraliçe buna kendi sarayında katlanmayacaktı. Sadık hizmetçisine prensesi geçilmez bir çalılığa götürüp öldürmesine emretti. Ama hizmetçi kraliçe uğruna bile tatlı kızı öldüremedi. Prensesi karanlık bir ormana getirdi ve gitmesine izin verdi. Ve kendisi kaleye döndü ve kraliçeye emrini yerine getirdiğini söyledi. Uzun bir süre prenses, her türlü orman sakininin kendisine yardım ettiği yolda ormanda dolaştı. Pamuk prenses onlara çok nazik davrandı ve bu nedenle güçlü arkadaş oldular. Akşama doğru prenses yanlışlıkla küçük bir eve rastladı. İçine girdi ve evde kimsenin olmadığını gördü. Masa yedi kişilikti ve yatak odasında yedi bebek karyolası vardı. Ve bu evdeki her şey çok küçüktü. Bu nedenle Pamuk Prenses burada yedi küçük insanın yaşadığını fark etti. Uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra yataklardan birine uzandı ve derin uykuya daldı. Yedi cüceler gece geç saatlerde eve döndü. Beklenmedik bir misafirin ortaya çıkması karşısında çok şaşırdılar. Uyuyan Pamuk Prenses o kadar çekiciydi ki cüceler uymasına izin verdiler ve onu uyandırmadılar. Sabah geldi. Pamuk Prenses uyandı, yedi cüceyi gördü ve korktu. Ama ona şefkatliydi ve kız talihsizliğini anlattı. Pamuk Prensesi hemen sevdiler ve cüceler onu onlarla kalmaya davet etti. Dahası, evle ilgilenmeyi kabul etti. Yemek pişirme, yıkama ve temizlik. Her sabah cüceler altın ve değerli taşlar çıkarmak için dağlara giderler ve gece geç saatlerde geri dönerlerdi. İşe giderken, Pamuk Prensesi kötü üvey anneden korktu ve kapıları yabancılara açmadığı konusunda uyardılar. Bu sırada, kraliçe her zamanki gibi sihirli aynayla konuşmak için gizli odaya gitti. Ama ayna birdenbire onun dünyanın en güzel değil, Pamuk Prenses olduğunu söyledi. Prenses hala hayatta ve evde cücelerle yaşıyor. Kraliçe çok sinirlendi ve Pamuk Prenses ile kendisi ilgilenmeye karar verdi. Gizli bir odaya gitti ve orada zehirli zehirli bir elma pişirdi. Dışı çok güzeldi ama biri bir parça yerse kesinlikle ölürdü. Elma hazır olunca kraliçe eski bir tüccara dönüştü ve cücelerin evine geldi. Tatlı yaşlı kadını görünce Pamuk Prenses ona üzüldü. Hiçbir şeyden şüphelenmedi ve evi terk etti. Yaşlı kadın kıza olgun bir elma verdi ve bu elmayı yerse sonsuza kadar genç ve güzel kalacağını söyledi. Pamuk Prenses ona inandı ve elmayı ısırır ısırmaz öldü ve nefes almayı bıraktı. Memnun kraliçe saraya gitti. Akşam cüceler işten döndüler ve Pamuk Prenses'in yerde yattığını gördü. Nefes almıyordu o kadar yüksek sesle hıçkıra hmm. ağladılar ve ağlamalarını yakındaki ormanda avlanan yakışıklı prens tarafından duyuldu. Bütün hayvanları korkutan nasıl bir ulumanın ortaya çıkması onun için ilginç hale geldi. Prens cücelerin evini bulduğunda pamuk prensesi gördü. O kadar güzeldi ki genç prens ona hemen aşık oldu. Cüceleri onu kaleye götürmeye ikna etti çünkü orada pamuk prensesi tedavi edebilecek doktorları var. Cüceler buna izin verdi. Sonra prens, okay. hizmetçilerine prensesi omuzlarında taşımalarını emretti. Okay. Ve onu taşırken, hizmetkarların bir çalılığın üzerine tekezledikleri ve sarsıntıdan pamuk prensesin ağzından zehirli bir elma parçası düştüğü ve o uyandığını gördü. Genç prensi gören kız da ona aşık oldu ve onunla evlenmeyi kabul etti. Ayrıca kötü üvey annelerini düğüne davet ettiler. Pamuk Prenses'in hala hayatta olduğu ve şimdi onu uzun ve mutlu bir yaşamın beklediği öfkesinden, kraliçe sihirli aynayı kırdı ve ona bir daha hiç bakmadı.